C N C torna tezgahında X sıfırı nasıl alınır? Tezgahımda M D I geçici program yazma moduna geçtikten sonra sıfırlayacak olduğum takımı çağırmam gerekiyor. Tarette benim bir numarada takımım bağlı ve ben bunun X sıfırını alacağım. M D I moduna aldıktan sonra buraya T sıfır bir sıfır bir E O P insert dedim ve start vererek takımımı çağırdım. Daha sonra burada yine şimdi de, e, tezgahıma devir vereceğim. M üç S bin E O P insert saat yönünde bin devir ile dön dedim. Start verdim ve tezgahım saat yönünde bin devir ile dönmeye başladı. Şimdi Mode Select anahtarımı Handle konumuna N X yüz en hızlı moda aldım ve parçama yaklaşana kadar hızlı bir şekilde hareket ediyorum ve parçama yaklaşıyorum. Parçama iyice yaklaştım. Parçama iyice yaklaştım. Parçanıza iyice yaklaşınca arkadaşlar burada X on ve X bir ile hareket edin. Ee, çok yavaş hassasiyette, e, hassasiyet bir şekilde, çok yavaş bir şekilde hareket edin. Aksi takdirde, e, parçaya, e, kesici ucunuzu bindirirsiniz vesaire vesaire gibi sıkıntılar yaşarsınız. Parçanıza yaklaşana kadar hızlı, yak-, yaklaştıktan sonra burada hızınızı azaltın arkadaşlar. Daha sonra yine geç, ilerliyorum. Ben video uzamasın diye biraz hızlı hareket edeceğim. Ama siz parçanıza yaklaşınca yavaş hareket edin. Maksimum yavaşlığınızı, esnekliğinizi koruyun arkadaşlar. Video uzamaması için ben birazcık hızlı hareket edeceğim. Şimdi geldim. Parçamın dış çapına tozlama hafiften bir dokundum. Şöyle dokundum. Daha sonra Z'de dışarı çıkıyorum. Eğer parçanızın yüzü temiz değilse kurtarma miktarı kadar çok az bir şekilde birazcık daha aşağı inebilirsiniz X'te. Ve daha sonra parçanızın yüzünü tozlama hafiften siliyorsunuz. Şöyle siliyorsunuz ve şu silme benim için yeterli. Şimdi X ile oynamadan Z'imi dışarı çekeceğim. Sürtünme devam edip elmasım kırılmasın. Şu şekilde X Z'imi dışarı çıkardım. X ile oynamadım. Şimdi burada tezgahımı stop verip durduruyorum.
Bundan sonraki yapacağım işlem ise şu kurtarasıya tozlama temizlediğim, sildiğim yüzeyi mikrometre ile veya da kumpasınız ile, yani ölçü aletiniz ile ölçüyorsunuz şu çapı. İş parçasının şu çapını ölçüyorsunuz ölçü aletinizle. Kaç geldi? Örnek veriyorum. yetmiş beş nokta beş geldi. yetmiş beş buçuk geldi. Şimdi burada offset tuşuna basıyoruz. Offset tuşuna basıyoruz. Şu yumuşak tuşlardan geometri sayfası zaten geometri sayfasında ama eğer gelmezse geometri sayfası direkt önünüze şöyle yumuşak tuşlardan ileri gidiyorsunuz. Offset tuşuna basıyorsunuz ve Viewer ile geometri sayfası burada geliyor. Ee, normalde offset tuşuna bastığınızda bu sayfa direkt önünüze gelir. Viewer sayfası ve geometri sayfası. Viewer sayfası offset sayfasıdır şurası. Geometri sayfasına geçtiğinizde şurada yumuşak tuşa dokunduğunuzda geometri sayfasına geçer. Şu üst kısımda da yazar. Burası da takımların sıfırladığı, takımları sıfırladığımız sayfadır. Z sıfırını almıştık. Şimdi X sıfırını alacağız. Parçamızın çapına dokunduk. Tozlama sildik. Ölçü aletimizle parçamızın çapını ölçtük. yetmiş beş nokta beş geldi. Burada takım bir olduğu için X sekmesinin altında X diyoruz. Şuraya yazıyor arkadaşlar. yetmiş beş nokta elli demiştik. yetmiş beş nokta elli geldi. yetmiş beş buçuk geldi. Ölçü aletimizde şu çapı ölçtüğümüzde. Buraya da X yetmiş beş nokta beş elli yazdık ve ekranın altında yumuşak tuşlardan measure, yani ölçüm, bazı tezgahlarda ölçüm yazabilir burada. Ölçüm tuşuna basıyoruz. Şuraya parçamızı sıfırlamış olacak. Evet, buraya değerini atadı. Burada X sıfırımızı almış olduk. Bu aynı şekilde iç çapta da geçerli. İç çapta da deliği deldikten sonra iç çapa dokunacaksınız. Aynı işlemler iç çapta sıfır almak için de geçerli arkadaşlar. C N C torna tezgahında X sıfırı bu şekilde alınır.